Şimdi değerli arkadaşlar, bizim burada Z'yi arttırmamız için ne yapabiliriz? Z'yi arttırmamız için ne yapabiliriz? Bakın, Z'yi arttırmak için ya ohmik direnci arttırabilirsiniz ya da XL'yi arttırmak için ne yapabiliriz? XL eşittir 2 pi F çarpı L. F dediğimiz neydi? Frekansı. Frekans. Ya frekansı artıracağız ya periyodu azaltacağız. Çünkü periyotla frekans arasında nasıl bir ilişki var? Şöyle bir ilişki var. Siz frekansı arttırmanız için periyodu ne yapmanız lazım? Azaltmanız lazım. Peki frekans artarsa senin X'ler artar mı? X'ler artacaktır arkadaş. X'lerin artması ne demektir? Empedans dediğimiz bileşke dirençler arkadaşlar dediğimiz artarsa o zaman V etkin eşittir I etkinden çarpı Z sonucunda da arkadaşlar orada ne olacaktır? Azalmış olacaktır. Şimdi biz bunu grafik olarak da şöyle gösterebilirsiniz. Bakın şurası potansiyelimiz şu şekilde giderken bakın potansiyel şuraya gelirken arkadaşlar senin akım şuradan geliyor. Şu şekilde gelmiş olacaktır. Hatta şöyle alalım. Şöyle olmuş olacaktır. Hazır tam beceremedik. Evet arkadaşlar, şu şekilde gelmiş olacak. Yani senin potansiyel şuraya pi bölü 2 geldiği anda, pi bölü 2 geldiği anda senin etkin akımı nereye geliyor? Sıfıra gelmiş olacak. A bir şeyden pi bölü 2 kadar geride olduğundan dolayı faz farkı vardır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki devrede sadece arkadaşlar kondansatör varsa da arkadaşlar. Evet, burada bu sefer ne olacak? Akım önde olmuş olacaktır arkadaşlar. Gerilim geridedir, akım öndedir. Yani V eşittir V maksimum sinüs omega sinüs omega çarpı T iken I eşittir I maksimum sinüs omega artı pi bölü 2 çarpı ne olacaktır? Çarpı T olacak. Bakın akım gerilimden pi bölü 2 kadar öndedir. Faz farkı vardır.
Faz farkı vardır arkadaşlar. O zaman biz bunu sağsın C dersek XC dediğimiz XC kondansatörün akıma karşı gösterdiği direnç kapasitör XC. O zaman XC eşittir 1 bölü omega çarpı ne olacaktır? C. Yani 1 bölü 2 pi R çarpı nedir? C'dir sevgili arkadaşlar. Bu şekilde biz yazabiliriz. O zaman biz burada değerli arkadaşlar C, I etkini artırmak istiyorsak ne yapmanız lazım? C'yi artırmanız lazım. C artarsa XC azalır. XC azalırsa değerli arkadaşlar burada ne olacaktır? Bizim I etkinimiz artmış olacak sevgili arkadaşlar. Yani V etkin eşittir I etkin çarpı ne olacaktır? Çarpı Z olacaktır. Bakın bunların üçünü birden uygulayalım sevgili arkadaşlar. Bunların üçünü birden uygulayalım. Yani direnç olsun, bobin olsun, şuradaki bizim kondansatör olsun arkadaşlar. Evet, alternatif akımımızı ne yaptık? Burada uyguladık. R, şurası XL, şurası XC arkadaşlar. Eğer burada arkadaşlar, burada XL XC'den büyük ise o zaman bobin aktiftir. Akım gerilimde geridedir. Akım gerilimde geridedir ve gerilimde geridedir. Faz farkı vardır. Peki XL XC'den küçük ise bu sefer kondansatör aktiftir. Bizim faz farkı vardır. Akım öndedir. Akım öndedir arkadaşlar. Akım öndedir. Peki XL ile XC birbirine eşit olursa o zaman ne olacak arkadaşlar? O zaman faz farkı yoktur. XL eşittir XC ise devre rezonans durumundadır.
Faz farkı yoktur. Evet. Direkt bizim buradaki şuradaki K şurası, L şurası, M şurası ne olacak? Ne olsa da arkadaşlar bizim V K L direkt neye eşit olacak? V K N eşit olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Devrenin potansiyeli zaten buradaki potansiyel eşit olmuş olacak. Çünkü bunu ne yapıyor? Birbirini zaten götürüyorlar sevgili arkadaşlar. Nasıl? Şimdi biz R'yi hep yatayda gösteriyoruz. X, L'yi düşeyde gösteriyoruz. Yani artı Y. X, C'yi de biz aşağıda gösteriyoruz. Şimdi bizim buradaki I ile çarptığınız zaman, buradaki potansiyeli veri nedir orada? V, K, L'dir. Şuraya baktığımız zaman V, L, M'dir. Şuraya baktığımız zaman V, M, N'dir. Bunlar zaten birbirine eşit olduğu için bunlar birbirini götürürken o zaman direkt V, K, L kime eşit olacaktır? Devrenin potansiyeline eşit olmuş olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki burada biz şunu yaparsak arkadaşlar. Örnek. Şurada bobinle de arkadaşlar kondansatör olduğunu düşünelim. X, L, şurası XC. Evet, X, L eşittir XC. Hatta R ile biz yapalım. R de olsun. Evet, R de olsun. Devre rezonans durumundadır. Rezonans durumundadır. Biz frekans artırılırsa, F artırılırsa devrenin I etkin akımı nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar rezonans durumda olduğu zaman bizim XL eşittir XC ise rezonans durumda. Empedans Z neye eşittir arkadaşlar? Direkt R'ye eşit. Peki biz burada R'miz budur. XL'miz budur. XC'miz budur. Eşittir 1 bölü 2 pi F çarpı C 2 pi F çarpı L. Şimdi arkadaşlar bize ne diyor? Frekans artırılırsa. Frekans artırılırsa şu ne olacak? Artacak. Şu ne olacak? Azalacak.
O zaman şu artıyorsa, şu azalıyorsa bizim bileşkemiz Z ne olacak? Z artmaz mı arkadaşlar? Z artacaktır. Çünkü burası azalıyor, burası artıyor. O zaman şu ikisinin bileşkesi, bunun karesi artı bunun karesi, şunun karesine eşit değil midir? Bu azalıyorsa, bu artıyorsa bu da ne olacaktır? Artacaktır. O zaman I etkin ne olacaktır? Azalır sevgili arkadaşlar. Niye? V etkin eşittir I etkin çarpı Z'den. Burada Z artıyorsa I etkinimiz de kesinlikle azalır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki rezonans frekansı biz nasıl ifade ederiz rezonans frekans? Arkadaşlar rezonans frekans şudur. XL eşittir XC ise şurası 2 pi F çarpı L 1 bölü 2 pi F çarpı C'den. Şurada F ile L 2 pi çarpı 2 pi F kare eşittir 1 bölü 2 1 bölü 2 2 pi'nin karesi çarpı L çarpı C'den. O zaman F eşittir 1 bölü 2 pi karekök içerisinde L çarpı C şeklinde biz bunu yazabiliriz. Bu da rezonans devredeki bizim frekansımız olmuş olacaktır. Peki arkadaşlar. Şöyle bir şey yaparsak. Örnek. Bizim kondansatörümüz olsun. Şurası da bizim direncimiz olsun. Kondansatör yükleniyor. Şurası V. Şurası V. Bunun potansiyeli VC. Şurası da bunun potansiyeli VR arkadaşlar. Şurası kaç olsun? 40 volt olsun. Yükleniyor. Yüklenme tamamladıktan sonra VC ve VR ne olur? Ne olur? Şimdi arkadaşlar burada bu nedir? Bir doğru akım devresi değerli arkadaşlar. Biz şunu ifade etmiş, daha önceki dersimizde şunu ifade ettik. Dedi ki eğer kondansatör doğru akım devresinde varsa arkadaşlar, varsa yüklendikten sonra açık anahtar görevi görmüş olacak. Yani burada yükleme yaptıktan sonra, dolduktan sonra artık bunun üzerine yük geçer mi? Yük geçmeyecektir. Haliyle yükleme dolduktan sonra artık akım geçmeyeceği için buranın potansiyeli ne olacaktır? Sıfır olacaktır. O zaman VR eşittir yüklendikten sonra bakın.
Yani yükleme yaparken VC artarken VR'si ne olur? Azalacaktır. O zaman yükleme olduktan sonra artık VC kime eşit olmuş olacak? Direkt devrenin potansiyeline eşit olmuş olacak. VR de 0 olmuş olacak değerli arkadaşlar. Bu şekilde biz yazabiliriz. Peki arkadaşlar şöyle bir şey olsun. Şöyle bir şey olsun. Biz alternatif akıma bağlayalım. Şu lambayı C olsun. Alternatif akıma biz bağlayalım. Hatta şöyle olsun. Evet. Bizim buradaki lamba, L lambamız değerli arkadaşlar sürekli yanıp sönecektir. Yanıp sönecektir. Neden? Çünkü akım ne yapıyordu alternatif akımda? Büyüklüğü ve yönü sürekli değişiyordu. Yani sinusoidaldi. Yani değerli arkadaşlar büyüklüğümüz neydi? Akım şu şekildeydi. Akım bir süre sonra sıfır olacak. Tekrar sıfır olacak. Yanacak lamba tekrar sıfır olacak. Lamba sönecek. Yani bizim lambamız yanıp sönecek. Yanıp sönecek. Peki biz bu lambanın sürekli yanmasını istiyorsak. Yani aslında şu anki devrede nedir? Şu şekilde lamba yanacak, sönecek, yanacak, sönecek, yanacak, sönecek sevgili arkadaşlar. Peki bu lambanın sürekli yanması için ne yapmamız lazım? Nasıl bir alternatif bir çözüm bulabiliriz? Hemen bakın, şöyle bir çözüm bulabiliriz. Şöyle çözüm bulabiliriz. Buraya bir tane kondansatör bağlarsınız. Şurada bir tane kondansatör bağlarsınız. İşi bitirirsiniz. Neden? Çünkü kondansatör burada değerli arkadaşlar lamba söndüğü anda, yani akım sıfıra indiği anda burada depolanmış olduğunuz yükle lambayı ne yapmış oldunuz? Beslemiş olacaksınız. Yani o açıdan lamba sürekli yanacaktır. Yani lambanız ne olacak? Şöyle sürekli yanmış olacak. Lamba sürekli yanar. Yanar. Evet, lamba sürekli yanmış olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde biz alternatif akımı bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdiki bizim bundan sonraki anlatacağımız konu değerli arkadaşlar transformatörler konusunu anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın.